Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Filiz. Uzun bir aradan sonra gene sizinleyiz. Neden bu kadar geç video çekiyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar ben Ekim ayında İngilizce A bir kursuna ismeye başladım. Ee, ve gerçekten A bir, A iki, B bir, B iki diye devam ediyor. Bu seviyelere geçmek hiç kolay değil. Her bir seviyede üç sınavdan e, geçmeniz gerekiyor. Yani birinci ve ikinci sınav değerlendirme oluyor ama üçüncü sınav tamamen bir üst seviyeye geçmek için yapılıyor. E, bunun için de belli bir emek gerekiyor. E, o yüzden e, kızım da bu sene birinci sınıfa başladı. Onunla da ayrı bir uğraş veriyorum. Ev hanımları beni anlar. Ev işleri de ayrı bir e, sorumluluk. O yüzden videolar daha e, seyrek gelmeye başladı. E, çünkü haftanın üç günü İngilizce kursuna da gidiyorum. Bir türlü hani o düzeni oturtamadım ama bundan sonra inşallah videolar daha düzenli bir şekilde gelecek. Arkadaşlar videolarım gerçekten kolay hazırlanmıyor. Ee, videoları önce çekiyorum, sonra ses ekliyorum, sonra şablonlar ekliyorum, işte ekstra şeyler ekliyorum. O yüzden lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Herkesten e, büyük bir destek bekliyorum. Çünkü gerçekten buna ihtiyacım var. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Haydi arkadaşlar videoya geçelim. Modelim beş ve katları artı üç ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön yüzümüz bu şekilde, arka yüzümüz de bu şekilde gözüküyor. Şimdi e, anlatıma geçelim. Öncelikle arkadaşlar yapacağımız şey önce tığımıza ipimizi bağlamak olacak. Bu şekilde çevirip daha sonra zincirimizi çekip ipimizi bağlıyoruz. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Arkadaşlar beş ve katları olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Ben üç katını aldım arkadaşlar. Siz daha üst katlarını e, alabilirsiniz. Önemli olan beş ve katları olması. Şimdi ekstra üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle kameramızı netleştirelim. İpimi alıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum.
Ve ipimi alarak çıkıyorum ve tekrar ipimi alıp tek seferde yarım trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sırasıyla diğer e, zincirleri de batıracağız. İpimi aldım. Şu an gördüğünüz hemen dibindeki zincire batıyorum ve çekiyorum ve tekrar tek seferde çekiyorum. Tekrar ipimi aldım. Yanındaki zincire batıyorum. İpimi çekiyorum ve tek seferde kesiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yarım trabzanlarımızı yapacağız. Şimdi devam edelim. İpimi aldım, battım ve çekiyorum. İpimi aldım, battım ve çekiyorum. İpimi aldım, zincirime battım, çekiyorum. İpimi aldım, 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 battım, çekiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi arkadaşlar son olarak en sondaki zincirime de batıp ardından kesiyorum. Ve fark ettiyseniz solda sadece bağlama ipim kaldı arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar e, tam on altı tane yarım trabzanınızın olması gerekiyor. Çünkü e, altta on beş zincir çektik ve üstte e, on altı trabzan olmalı ki aralarda gene beşer beşer eşit bir şekilde dağılsın diye. Şimdi dört tane zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört zincirimi çektim. Modelimi çeviriyorum ve tığıma iki kere ipi dolayarak en yakındaki ilk zincire batacağım. Bu şekilde batıp ipimi alıyorum ve bir, iki ve üçüncü seferde kesiyorum. Tekrar tığıma iki kere doluyorum. Yanındaki zincire batarak bir, iki ve üç. bir, iki doladım. Yanındaki zincire batarak bir, iki ve üçüncü seferde kesiyorum. Gördüğünüz gibi dört tane trabzanım var arkadaşlar. En baştaki şu gördüğünüz yerden gireceğiz ve beş tane ip çıkaracağız. Şimdi nasıl yapacağımızı görelim. İpimi aldım, girdim ve ip çıkardım. Birinci ipim. Tekrar ipimi aldım. Aynı yerden giriyorum. İpimi alıp geri çıktım. İkinci ipim. Üçüncü ipim. Dördüncü ipim. Ve son olarak beşinci ipim. Gördüğünüz gibi beş tane ip çıkardım. İpimi tekrar alıyorum. Yanındaki zincire, buradaki zincire batarak ipimi çıkarıyorum ve tek seferde kesiyorum. İpimi aldım ve tek seferde kestim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, şimdi hemen dibindeki zincire ip almadan giriyorum ve ip çıkarıyorum ve bir, iki, üç zincir çektim ve dörtte kestim. Gördüğünüz gibi üç zincir çektim ve dörtte kestim arkadaşlar. Şimdi tekrar bu gördüğünüz üç zincirin yanına üç tane daha trabzan yapıp dörde tamamlayacağım. iki kere doladım. Dibindeki zincire batarak bir, iki, üç. Üçüncü seferde kestim. Doladım. bir, iki, üç. Doladım. bir, iki, üç. Şimdi gördüğünüz gibi dört tane oldu ve ben en baştaki boşluktan tekrar girip üç trabzanı alarak ip çıkaracağım. Buradan giriyorum ve çıkarıyorum. Bu birinci. İpimi aldım. Aynı yere girdim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci Ve şimdi yanındaki yere ip alarak giriyorum ve tek seferde kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Böyle de arkadaşlar yerleştirebilirsiniz. Şimdi dibindeki yere girip ip çıkardım. bir, iki, üç zincirimi çekip dördüncü de keseceğim. Şimdi üç tane trabzan daha ekleyeceğiz. bir, iki, üçüncü trabzanımız, bir, iki, dördüncü trabzanımız. Şimdi en baştaki yere batarak bir, iki, üç, dört, beş tane ip çıkardım. İpimi aldım. Yanındaki zincire batarak tek seferde kesiyorum. Burası önemli arkadaşlar. Alttaki zincirin tepesinden batacağız. Çünkü örgümüz bu şekilde düzgün görünecek. Şimdi alttaki zincirin en tepesine bu şekilde giriyoruz ve ip çıkardım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Dördüncü de kesiyorum. Gördüğünüz gibi üç tane motifimiz bu şekilde görünüyor. Şimdi üst bölümde yarım trabzanlarımızı yapmak için iki tane zincirimi çektim. Örgümü çevirdim. İpi alarak şu arada gördüğünüz yere batacağız. Arasından girdim, ipi aldım ve tek seferde kesiyorum. Arkadaşlar ipi tekrar aldım. Gördüğünüz gibi iki tane zincirin zincirden geçerek bu şekilde alarak ikinci yarım trabzanımı yaptım. Üçüncü, gördüğünüz gibi bu şekilde giriyoruz. Dördüncü, burada beşinci, Bu aralığa gireceğiz arkadaşlar. İpimi aldım. O boşluğa girerek kesiyorum. Ve bundan sonra sıra sonuna kadar devam edeceğim. Burada videoyu hızlandırdım. Şimdi yarım trabzanlarımı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Son trabzanlarım bir, iki, üç, dört ve burası önemli arkadaşlar. Alttaki zincirin en tepesine batacağız. Ve on altıncı trabzanımı yapacağım. Şöyle kameramı netleştireyim. Çekiyorum ve tekrar çekip kesiyorum. Şimdi burada tam olarak arkadaşlar on altı trabzanımız var. Alt bölmedeki gibi. Ee, bu sayılara dikkat edelim. Yoksa modeliniz e, bozulabilir. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Geri dönüyorum. İpimi iki kez dolayacağım ve yakındaki yere bir önceki seferdeki gibi bu şekilde girerek bir, iki ve üçüncü seferde kesiyorum. bir, iki, tekrar yanındaki zincirlere giriyorum. bir, iki, üç. Doladım. Giriyorum. bir, iki, üç. Şimdi sarma işlemimizi yapacağız. Bir kere aldım ve burada gördüğünüz yere girerek bir ipimi aldım. iki ipimi aldım. üç ipimi aldım. dört ipimi aldım. beş. Şimdi ipimizi alarak yanındaki zincire batıyoruz. İpimizi çıkarıp tek seferde kesiyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi altta zincirimiz var. Üstte de aynı hizada zincir kuruyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü de kesiyoruz. Ortadaki modelimi de yaptım. Şimdi sonuncuyu yapıyorum. Çevirdim. bir, iki, üç, iki kere çevirdim. bir, iki, üç ve son olarak kestim. İpimi alarak bu baştakini iki trabzan arasına girerek ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ipimizi alarak yanındaki zincire batarak tek seferde kesiyorum. Şimdi yarım trabzanımın tepesine batacağım. Bu şekilde örgüm daha düzgün gözükecek. İpimi çıkardım. bir, iki ve üç zincirimi çekip dördüncü de kesiyorum. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Büyük ip kullanmamın sebebi modeli daha iyi anlamanız için. Küçük modelimde de bu şekilde görünüyor. Videomuz bitti. Umarım anlatabildim. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız olursa Instagram adresim orgugunluğu sıfır ikiden de bana ulaşabilirsiniz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.